Kara Mamba, Dendroaspis polylepis, Afrika'nın bazı bölgelerinde bulunan zehirli bir yılan türüdür. Kara Mamba, uzun ve ince bir yapısı olan büyük bir yılandır. Ergin bir kara mamba genellikle iki nokta beş ila dört nokta beş metre arasında uzunluğa sahip olabilir. En büyük örneklerinde bu uzunluk ortalama olarak beş nokta beş metreye kadar çıkabilir. Kara Mamba'nın adını, vücudunun üst kısmındaki siyah renkten almıştır. Bazı durumlarda, alt tarafında beyaz veya krem renkli bantlar da bulunabilir. Kara Mamba, Afrika'nın doğu, güney ve batısında çeşitli yaşam alanlarında bulunur. Genellikle ağaçlıklı bölgelerde, ormanlık alanlarda ve savanlarda görülür. Kara Mamba, ağaçlarda yaşayan bir yılan türü olmasına rağmen, yerde de aktif olabilir ve oldukça hızlı hareket edebilir. Bu nedenle, çoğu zaman yerde avlanırken görülür. Bu yılan türü, dünyadaki en hızlı yılanlardan biri olarak kabul edilir. Kara Mamba, saatte ortalama on altı ila yirmi kilometre hızla hareket edebilir. Bu hız, ona avını yakalamak ve tehlikeden kaçmak için büyük bir avantaj sağlar. Kara Mamba'nın diğer bir özelliği ise oldukça zeki olmasıdır. Bu yılanlar, karmaşık davranışları ve öğrenme yetenekleriyle bilinir. Kara Mamba, avını sokarak zehirini enjekte eder. Zehri, sinir sistemini etkileyen ve solunumu bozan nörotoksik etkilere sahiptir. Kara Mamba'nın ısırığı, hızlı bir şekilde ölümcül olabilir ve tedavi edilmezse ölüme yol açabilir. Bu nedenle Kara Mamba, Afrika'nın en tehlikeli yılanlarından biri olarak kabul edilir. İnsanlarla karşılaşmalar nadirdir, çünkü Kara Mamba genellikle insan yerleşim alanlarından uzak durur. Ancak, insanlarla etkileşimler sonucunda saldırganlaşabilir ve savunma amacıyla ısırabilir. Kara Mamba'ya yakalanmak durumunda kalındığında, yılanın uzunluğuna ve hızına karşı dikkatli olunmalı ve mümkün olduğunca hızlı bir şekilde tıbbi yardım alınmalıdır. Sonuç olarak, Kara Mamba zehirli bir yılan türüdür ve Afrika'da yaşar. Hızlı hareket etme yeteneği, zekası ve ölümcül zehriyle bilinir. Bu yılan, insanlar için potansiyel bir tehdit oluşturabilir ve dikkatli bir şekilde ele alınmalıdır.